Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle efsanevi olan Crow'u 25 seviye yapmaya çalışacağız. Zaten ben bayağı bir ilerlettim. Direkt başlayalım oyuna. Hep beraber. Hadi. 25 seviye yapmaya çalışacağız. Hem de kupa kasmış olacağız. Bak dönüyorsun, niye atıyorsun ben anlamıyorum. Hem dönüyor hem de hala böyle, ben böyle yapan arkadaşlar anlamıyorum. Hem dost olmak istiyorsun hem de atıyorsun. Herhalde acaba yıkabilir miyim falan diye denemeye çalışıyor kendini. Anlamıyorum var ya gerçekten. Böyle adamları hiç sevmiyorum. Şu an güzel gidiyoruz. Bunlar dost olmuşlar. Bana atacaksın herhalde. Ay eyvah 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 eyvah, çok yanlış yaptık. Çok kötü kupa kaybettik. Hiç tahmin etmiyordum öyle bir şey olacağını. Sıkıntı yok. Devam ediyoruz. Evet, bakalım. Arkadaşlar, izleyen arkadaşlar kanalıma abone olursa çok sevinirim. Evet, bir dost daha. Ama hiç güvenmiyorum böylelerine. Bak bak, niye benim şeyimi alıyorsun? Sıkışmışken şuna vuracaksın buradan var ya. Eyvah eyvah, ölmeyeyim, ölme ölme lütfen lütfen. Oo, 41 Kocaeli çok güzel. Çok güzel bir yerde kaldık. Bu arkadaş hayatımızı kurtardı. O yüzden buna dost olabiliriz. Bak bu benim üstüme atlayacak ama. Bilmiyorum sanki üstüme atlayacağını var ya oradan. Ya daha 8 kişi var ya, yapma. Çok erken. Ölmek için çok erken. Bak bizim hayatımı kurtardın, o yüzden bana bir şey yapma. He, şu benim üstüme atlayacak, diğerleri de saklanıyor. Ne yapacağız bilmiyorum. Bu arkadaş da güzel, dost olduk. Evet, benim bir tane daha benzerim var. Herkese dost oluyoruz. Ben acaba kim kimi öldürecek ya da kimi öldüreceğim ben onu bilmiyorum şu anda ama kimseye güven olmaz. Şunu hemen sıkıştıralım şurada gelmişken. Güzel hasara verdik. Bu da dönecek herhalde büyük ihtimalle. Kimle savaşacağız ben de bilmiyorum. Herkes dost.
Eyvah. Şu yukarıdaki benimle uğraşacak bayağı. Güzel. O da gitti. 6 kişi kaldı yalnız. 1, 2, 3, 4'ünü görüyorum. Diğer ikisi büyük ihtimalle yukarıda. Zaten büyük ihtimalle kesin yukarıdalar zaten. Burada kimse yok. Şununla dost olduk. 4000 ikimizin de seviyesi aynı. Max belli. Onu aldı o. Bak. Benimle dost olup neden bana sıkıyorsun? İkinci olmam lazım bak benim, yapma. Güzel olsun, kötü değil sonuç olarak. 6 kupa aldık buradan. Hiç durmadan devam ediyoruz. Yani güzel, keyifli bir maçtı. Çok stresli bir maçtı ama güzel, keyifli bir maçtı. Arkadaşlar izleyen olursa tabii, eğer hiç abone olmamış, 50 aboneye ulaştığım zaman çekiliş yapacağım. Yani Brawl Pass çekiliş yaparım. Ben oyuna hiç para yatırmadım ama sizin için yapacağım. Ya ben onu alayım. Eyvah. Vurma, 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 vurma lütfen. Artı 6'yı kupayı zaten zar zor aldım. Niye vuruyorsun burada? Bak 8 yedik. Ya ben bunu yapacağım ya. Ben bunu 25 yapacağım. Kafaya taktım. Evet, ilerliyoruz. Yukarıda. Yukarıda karakter çok boş bir karakter. Bak bu karakter çok tehlikeli yalnız. Gel al. Gel. Evet, bu üstümüze atlayacak belli. Ya biz hiç enerji bırakmadılar bize. Yani küçük adamız biz onların karşısında. Arkadaşı koruduk. Yalnız onu koruduğumuzdan haberi var mı onu bilmiyorum. Çok kötü kaldık burada. Buradan hemen çıkalım. Evet, kaldı 8 kişi. Kendimizi saymazsak. Evet, 7 kişi çok güzel. 6 çok güzel. Çok güzel güzel akıyor. Çok meydana çıkmamaya çalışıyorum. Sıkıntı çünkü. Yani bir daha bir eksi 8'i kaldıracak gücüm yok. <clears throat> Ya biraz böyle pusarak oynayacağız.
Bak mesela bu arkadaş da pusarak oynamış ki buraya kadar gelmiş. Yoksa buraya kadar gelmesi öyle kolay değil. Ultisi dolmuş. Buraya ulti fırlatacak büyük ihtimalle gelip. Eyvah. Şu arkadaş bana saldırmıyor, güzel. 4 takım kaldı. Oo, çok kötü oldu. Çok kötü oldu. Sen niye onu yedin? Güzel güzel güzel. O da onu öldürdü, güzel. Biz de öleceğimizi bildiğimiz halde biraz şunu darlayalım bari. Ne kadar darlarsak o kadar iyi. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok da güzel. Yani son anda çok güzel bir sayı aldık. Süper. Ben hiç tahmin etmiyordum. Demek ki hiçbir zaman öyle. Yani böyle bazen ben görüyorum mesela arkadaşın hiç böyle enerjisi yok. Diğerinin karşısında 12-13 tane enerjisi var. Adam hiç savaşmadan direkt intihar ediyor. Ben de yapmışım zamanında ama demek ki ne olursa olsun pes etmemek gerektiğini buradan anlamış olduk. Hiçbir zaman pes etmeyin. Hiç belli olmuyor. Şu Max'ı sevmiyorum. Çok tehlikeli bir karakter. Ya o adama vuruyorum. Dost olmaktan değil, adamın ulti toplamak için adama da vuruyorum orada. Ya beni niye ortaya çektin bak. Benim şuradan bir yerden kaçmam lazım. Acilen kaçmam lazım benim. Uf, çok ortada kaldım ya. Çok ortada kaldım ya. Ya o hiç çok kötü oldu bu. Çok ortada kaldım ama. Aldığımız kupayı geri verdik. Çok da bir şey fark etmedi. Devam ediyoruz. Olmadı map değiştiririz. Harita değiştiririz belki. Altta adam var herhalde. Ya cin mi? Şu cin bende yok. Tüm karakterler çıktı. Şu cin bana çıkmadı, ben de bilmiyorum. Oyunum kasmaya başladı çok fazla. Crow var. Lost olalım Crow'la. Oyunum donuyor. Sen de öl, sen de öl lütfen. Ya sen de öl. Ben ölüyorsam sen de öl. O eksiği sen de bir tat. Kötü oynuyoruz ama oyunumuz çok kasıyor. Ondan dolayı bence kötü oynuyoruz. Map değiştirelim. Al aşağı oynayalım. Kupamız 23.281'di sanırım. Bakalım, devam ediyoruz. Şuradan elmasları toplayalım. Ya böyle bana bildirim geldiği zaman oyunum acayip kasıyor ya.
Boss'a hasar vermemiz lazım. Bu haritayı da ilk kez oynuyorum. Çok oynamıyorum. Boss'a hasar verelim bakalım bir. Neler oluyor. Bu boss nerede acaba? Herkes boss'a saldırıyor. Boss da bize saldırıyor. Niye etkisiz? Ben o hiç oynamadığım için bilmiyorum çok fazla bir şey. Bir eksi buradan yiyeceğiz büyük ihtimalle. Ha, anlamıyorum. Bu anlamadığım map'e niye girdiysem. Hiç daha önce bir kere falan oynamıştım. Onlara birinci olmuştum da. Bak yapma ya. Şunlar birlik olmuşlar. Ha, güzel. Onu öldürürüm. Oyunum kasıyor. Oyunum çok kasıyor. Donuyor. Of. Burada da yapamadık. Oyun bitti zaten. Biter birazdan. Hasar veremedik. Yapamadık bu sefer. Eksi 9 daha yedik buradan. Bir tek hesaplaşma modunda oynayalım. Bu videoda belki bunu 25 yapamam ama ben bunu 25 yapacağım. Onu da göstereceğim. Yalnız biraz hızlı al ya hadi. Bo. Tamam, Bo'la arkadaş olalım. Oyunum çok kasıyor ya. Al işte ya, al işte ya, al işte ya. Bak böyle işte arkadaşlar. Böyle. Bir de üzülüyor ya. 25'e bırak, 20 altına da düştük daha çok. Oyunum çok kasıyor, oyundan atmasa an meselesi beni. Birazcık daha deneyelim. Arkadaşlar, video gören arkadaşlar ya beğensin veya beğenmesin. Sadece abone lazım lütfen. Yani canlı yayın açılması için 1000 abonem olması lazım. 1000 diğer türlü laptoplardan, bilgisayardan mesela abonesiz yapabiliyorum ama bilgisayarım olmadığı için zor oluyor. İşte yapma ya, sıkıştım zaten. Çok kötü sıkıştık.
Çok düştük. Bu saatten sonra 25 zor. Ya illa olacak ama. Video çektiğim zaman oyunum daha çok kasıyor. Yani ne kadar işte iyi ekipmanlarım olsa o kadar rahat çekerdim bu videoyu. Video çekmeden rahat kasabiliyorum mesela ama video çektiğim zaman böyle rahat olmuyor. Bak dost olmak istiyorsun ama aynı şeyi yapacaksın. Bak ben bunu yıkmaya doğru geliyorsun. Bak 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 bak. Gördünüz. Bak görüyor musun? Al işte. Ya git şuradan hadi ya. Ah bak bak. Böyle işte ya. Bunları böyle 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 adamlar olduğu sürece, böyle korkak şeyler olduğu sürece bu oyun böyle olur. Neyse. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Lütfen gören arkadaşlar kanalıma abone olursa çok sevinirim. 50 aboneye ulaştığım zaman Brawl Pass çekiliş yapacağım. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.